Çocuklar bizim geleceğimiz diye lafa başlıyoruz. Aynı gökyüzü altında olduğumuz ama varlıklarından bile haberdar olamadığımız, çektikleri sıkıntıları göremediğimiz, onlara merhem olamadığımız binlerce çocuk var bu ülkede. Bizler gelecek neslin yetiştiricileri olarak gözümüzün görmediği çocuklara da ulaşmak için elimizden geleni yapmalıyız. Bunu düşünerek harekete geçtik. Ve bizimle aynı gökyüzünü paylaşan, bizimle aynı bakan, bizimle aynı havayı soluyan ama bizimle aynı şartlarda olmayan yavrularımıza göz kulak olmaya karar verdik. Sizden de bunun için destek istiyoruz. Beklentimiz çok değil. Sadece onlara bir çift bot ve bir mont hediye ederek onların da gelecekte Allah'ın izniyle kendilerinden, kendilerinden sonraki nesle bunu aktarmalarını istiyoruz. Vereceğiniz bir çift bot ve bir mont ile ya da yapacağınız ufak bir bağışla onların yüzündeki gülümsemenin sebebi olabilirsiniz.
Ve bugün Diyarbakır Sur'dayız. Sizin yanınızdayız. Biz böyle her ay bir dağdayız. Bir gün Adıyaman, bir gün Elazığ, bir gün Malatya, Batman. Böyle dağ dağ, köy köy, mezra mezra geziyoruz. Minik öğrencilerimize, güzel öğrencilerimize hediyeler götürüyoruz. Bugün de buradayız. Heyecan var mı?
Var.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Arkadaşlar Almanya Münih'te ablalarınız size hediyeler göndermiş. Aynur Bakan, Tenzile Gediz, Funda Kurt, Özlem Temel, Aygül Tan. Ablalarınıza buradan ne demek istersiniz? El sallayalım. Teşekkürler Münih.